Evet, Akenerji inceliyoruz. Evet, video kapağında da gördüğünüz gibi tam bir enerji patlaması. Hani malum bir slogan var ya. Aynı birebir aynısı. Şunu belirtmek isterim. Yani bu şu anda on beş Mart'ta altı liraydı. Bilanço milanço ayağına da olsa, ona da buna da olsa yirmi sekiz otuz liralara gitti. Yani kim kazandıysa bravo. Yani normalde baktığınızda yan tahta dediğiniz tahta böyle olması lazım. Yani tahtacı ne yap edip sana da kazandırmalı. Eğer bunda bu şekilde gittiyse, küçük yatırımcı da kazandıysa ne mutlu. Kanala abone olup videoları beğenmeyi de unutmayın bu arada. Şu anda tekrar bir endeksin yükselişine ayak uydurmuş gibi gözüküyor. Şurada bir düşen trend yapıp yapmayacağına bakmak gerekir. Şuradaki diplere gelmemiş. Vuramamış. Yani on dört liralara buraya kadar gelmiş. Şuradan bir bakalım. Zaten sıfır yetmiş sekizini geri almış. Yani şuradaki boşlukla açılmalar korkutmasın. Muhtemelen buraya dönmez. Muhtemelen değil, dönmez. Eğer dönecekse de çok ilerleyen dönemlerde dönecektir. Şimdi şuradan bir dolar bazlı bakalım. Şu günlükte bile baktığımızda dolar ba-, e, T L bazlı bir şey görünmüyor. Aslında dolar bazlı da pek bir grafiği yok. Şurada çok öncelerde iki kırk dört, iki on birleri görmüş. Aslında baktığınızda ne kadar çok çıkmış gibi görünse de beş liradan, değil mi? otuz liraya gitmiş. altı katı kazanmış T L bazlı. Hatta dolar yerinde saydığı için dolar bazlı da iyi kazandırmış. Evet, okey, ama zaten bu hisse şuralardaymış. Yani on sekiz sentlerde. on sekiz sentten doksan sent etmiş. Gene bile çok çok iyi kazandırmış dolar bazlı da çünkü. Dolarda dediğim gibi yerinde saydığı için adam bin lot alsa beş bin lot, beş bin T L'si otuz bin T L oldu. bin dolar yaptı yani. beş bin T L bundan önce ne yapıyordu? Ee, beş bin bölü otuz dersek yüz elli iki yüz, iki yüz dolar ancak yapıyor. iki yüz doları bin dolar yaptı gibi. Çünkü uzun zamandır otuzdan yukarı, otuz ikiden yukarı çıkmıyor. Dolar vesaire neyse. Yani buradan da şu anlamda çıkmasın. Bu, bunun gibi on sekiz sent olan, on sent olan hisseler buraya kadar gidecek. Yani gidebilir belki ama yani düşük olduğu için po-, yükselme potansiyeli daha yüksek olabilir ama gideceği seviye farklı olabilir. Bakın bu da zaten normalde şuralarda tepeleri var. Bak buraya kadar gelemeden, şuradaki iğneye gelemeden devrilmiş aşağı. Muhtemelen buralarda uzunca bir süre zaman yiyebilir. Yani inşallah burada yaptığı gibi tekrar bir yükseliş yapar. Şuraya kadar ulaşır mı o kısa sürede? O biraz zaman alacaktır. Çünkü şurada uzunca bir süre yatmış hisse.
Bu tarz hisselerde temkinli olmakta fayda var. Şunun için söyleyeyim. Geriye dönük bir destek direnç çizemiyoruz. Yani arkadaşım sen çizemiyorsan biz ne yapalım gibisinden bir şey olabilir. Alakası yok. Hatta günlüğü alalım. Yani o kadar çok yatmış da sonradan zıplamış ki buna sen ne çizebilirsin? Yani anca şunu çizebiliriz. Daha önceki analizlerde yaptığımız gibi. Yükseliş şurada başlamış mı? sıfır on sekiz sentte. Yapabileceğin en iyi şey buradan bir Fibonacci alırsın. Buraya çekersin. Ne kadar gelmiş? sıfır elliye gelmiş. Normalde bu tarz hisseler sıfır altmış bire gelir. Ölü kedinin sıçradığı yer buralardan sıçrar. Yani bunun sıfır yetmiş sekize gelmesi artık gelir mi? otuz üç sent olur mu? yüzde elli daha geri gelir mi? Eğer tahtacı isterse gelebilir. Ama şu anda biz en yakın seviyemiz olan sıfır kırk beşi destek alacağız. Yani buraya gelecek diye söylemiyorum çünkü yönü şu anda yukarı doğru gidiyor. Yani tavan tavan gidiyor. Bu kırk beş senti geçmediği sürece, kırmadığı sürece aşağı doğru bir sıkıntı görünmüyor şu an için. Yani kırk beşin altında eğer günlükte iki gün ve üzerinde kapanış yaparsa o zaman tekrar incelenir. Şimdi bunun ilk hedefi sıfır otuz sekize gelmiş. Nasıl kademe kademe aşağılara geldiyse tekrar buradaki sıfır yirmi üçüne kadar gelmesi beklenir. O da sıfır yetmiş bir sent yapar açıkçası. Ardından sıfır yetmiş beş buraya sıfır seksen sekiz. Ya bu sıfır seksen sekiz dedim, adım adım buraya değil belki sıfır seksen beş olur, sıfır doksan olur, bir olur. Yani öyle gidebilir. İlla kuruşu kuruşuna uymadığı için şey yapmaya gerek yok. Bu şekilde buraları takip edecek. Nasıl düşerken buralara geliyorsa. Hatta şöyle yapalım. Bu çıkışı yapmış ama şuradan sıfır yetmiş sekiz nerede? Asıl sıfır seksen bakın. Şu sıfır seksen sıfır yetmiş sekizin üzerinde kapatması gerek. Orada sıfır yetmiş bir dedim hani gelecek ama o gelirken ki yani yukarı çıkarken ki geleceği seviyesi. Burada da sıfır yetmiş sekizin üzerinde kapatması lazım. Hatta şu anda neredeyiz? sıfır altmış dört. Hatta şöyle yapalım. Şunu silelim. sıfır yetmiş biri. Ah, Fibonacci'yi sildik. Özür dilerim Fibonacci'yi. Bu arada kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şunları da sileceğim. Şurada ilk hedefimiz şu sıfır altmış dört, sıfır altmış dokuz, sıfır yetmiş üç, hatta yetmiş bir kalabilir. yetmiş üç, sonra seksen ama şu seksen sent önemli. sıfır seksen sıfır yetmiş sekizin üzerinde kalmalı ki iki ve iki gün veya daha üzerinde bir kapanış yapması gerek ki dolar bazlı. O zaman sıfır seksen sekizlere doğru bir hareket başlıyor diyelim. Onun dışında bir altı yüz on sekizde de, de ne gözüküyor? bir dolar on iki sent gözüküyor.
bir dolar on iki sent. bir nokta on iki dolar diyelim. O da ne yapıyor şu anki dolar kuruyla? otuz altı lira. Zaten yirmi sekize gitmişti daha önce. otuz altıya da niye gitmesin ama uzunca bir süre zaman alabilir. Endeks böyle bugünkü gibi eğer yük-, yükselecekse o da yükselebilir. Ama şu olabilir. Şurada sıfır altmış dört dedik ya ilk hedefi. Onu yazalım sıfır altmış dört diye. sıfır altmış dört sent. Bu kadar çok, e, seviye verip kafanızı karıştırmak istemiyorum ama seviyeleri bunlar. Hatta şu daha da şey yapmak isteyen, azaltmak isteyen şu yetmiş biri silebilir. Şu seksen önemli. seksen sekizi de hatta şey yapabilir. seksen sekiz şöyle seksen üzerinde kapattığı için artık seksen sekizden bir on ikiye kadar da gidebilir. Yani önü açık demektir. Yani bu seksen üzerinde kaldığı sürece. Onu takip etmekte gerek var. Ee, takip etmekte fayda var. İlk olarak sıfır altmış dört var. Yani şurada şöyle bir şey olabilir mi? Şuraya geçip geçmeyeceği takip edilmeli. Ya şuradaki altmış bir zaten altmış üç altmış dörtlere geliyor. Şurası önemli. Şurada küçük bir sol omuz baş, sağ omuz. Şurada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı gün gitmiş. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı gün yapıp buralarda takılıp tekrar buraya kırıp bu yatay alanı önce katlayabilir. O zaman ne oluyor? altmış üç, kırk dokuz, sıfır kırk dokuz artı sıfır altmış üç, işte yetmiş yedi, seksenlere, e, yaklaşıyor. Oraları zorlamış oluyor. Böyle bir şeye gidebilir. üç sent deyip geçmeyelim. üç sent ne yapıyor burada? otuz iki nokta yirmi beş, üç sent T L bazda. Neredeyse bir T L yapıyor. bir T L, bir T L gidebilir. Evet, onun dışında şuradan düşen trend yapar mı yapmaz mı ona bakmakta fayda var. Çünkü şey burada altmış dörtlere gidiyor derken burada altmış yetmiş altılara gelir. seksenlere gelmeden düşen trende takılabilir. Bu şekilde gidiyorsa yani şuradaki tepeye takılabilir. Şu tepenin karşılığında yani buralarda yapar belki bakarsanız yetmiş sekizlerde ya da seksene gider, seksenin altına kırar. Onun için diyorum bu seksen üzerinde kapatması önemli. Ya da nasıl diyeyim? Şöyle anlatayım. İşte seksende burada seks, bu, bugün seksene gidiyor. Burada belki buralarda bir düşen, e, trend yapacak. yetmiş altıda seksen sentin altında kalacak. O yüzden yukarı kırması o yönden önemli. Yukarıya hedef vermiştik. bir on iki. Şu anda bir on iki. bir on ikinin üzerine kıra-, e, çıkarsa tekrar incelenir. kırk beş sentin altına giderse ki şu anda pek ihtimalle gözükmüyor ama giderse tekrar bakılabilir.
Zaten kırk beşin altına gitse de kırk altı kırk beş. Hatta kırk beş bile değil ya. kırk dokuz, ha, yok yok. Şuradaki seviyeyi söylemiştim. Doğru, yukarı çıkarmıştık. Şuradaki kırk beşe kadar şey yaparım. Hatta kırk beşi kırk dokuz elliler şurada önce. Onu da yazalım. Aşağısı önemli. Yani açıkçası kırk dokuz sente kadar onun altına gitmediği, daha da aşağı seviye, daha da garanti olsun diyenler için sıfır kırk beşi kırmadığı sürece aşağı bir sıkıntı olmaz gibi görünüyor. Yukarıda da sıfır seksen üzerinde iki gün ve üzerinde kapanış gelmesi gerek ve altına düşmemesi lazım. Altında kapanış yapmaması lazım daha doğrusu onay alması için. Ondan sonra yukarıları o şekilde tekrar bakalım. Eğer bir on iki ile geçerse tekrar incelenir. Yani söylenecek pek de bir şey yok gibi. Gene bakalım. Yani en fazla şuradan bir düşen trend bakın. O yüzden seksen sekiz doksan, hatta şuradan düşen trend çizersek seksen sekizler. seksen üzerinde kapatırsa sıfır seksen sekiz de var. Düşen trend yazayım. Direnci. Düşen trend direnci. Bu önemli. Asıl bir on iki yükseliş için önce seksen üzerinde kapanış yapması, ardından seksen sekiz düşen trendi kırıp zaten seksen sekizi kırınca bir şey kalmıyor buraya da. bir dolarlara vesaire gider. Ondan sonra seksen sekizin üzerinde kırar. seksen üzerinde kapanış yapıp seksen sekizde güçlü kırarsa işte o zaman şurada nereye gelmiş daha önce? Şuraya gelmiş. Şuradaki tepeyi de kırmış olur. Şuradaki tepeyi. O zaman daha yukarıdaki seviyeleri, yani şuradaki tepelere ya da şuradaki tepelere kadar zorlama şeyi olabilir. Ama yakalayan iyi fırsat yakalamış açıkçası. Helali hoş olsun. Hep başkaları mı, tahtacılar mı şey yapacak? Biraz da küçük yatırımcı kazansın. Şurada da çok uzun süre kalmamış. Yani Kasım yirmi ikiden Şubat yirmi dört, Kasım yirmi iki, bir, bir buçuğa yakın yani. Bir buçuk bile değil. on üç on dört ay yani şurayı sayarsak hatta, ama şuradan gelirsek Haziran iki bin yirmi iki, Şubat iki bin yirmi dört, yani bir, bir buçuk senede falan yürümüş gitmiş. Yani şuralarda bir altmış dörtlerde düşünsene, on bin lot alsan on altı bin, on bin lot alsa şu anda adam otuz liraya gitti. Aylıkta değil günlükte bakalım. otuz liraya gitti. Şurada vermiş olsa yirmi altıda ya da yirmi beşte, bırak yirmide verse iki yüz bin. iki yüz bin bölü otuz yedi bin. Hii, paraya bak. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.